Merhaba, ben Doçent Doktor İlhan İlker Avcı, kardiyoloji uzmanıyım. Lise eğitimimi Kabataş Erkek Lisesi'nde tamamladıktan sonra dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdim. Ardından İstanbul Doktor Siyami Ersek Göz Kalp ve Damar Cerrahisi Hastanesi'nde kardiyoloji ihtisasımı yaptım. Yaklaşık yirmi yıldır hem özel sektörde hem de çoğunluğu Siyami Ersek Hastanesi'nde olmak üzere kardiyoloji uzmanı olarak çalıştım. Hipertansiyon, hiperlipidemi, ritim bozuklukları, kalp yetersizliği gibi hastalıkların tanısı, tedavisi ve takibi, koroner arter hastalığı olarak adlandırdığımız kalp damar hastalıklarının önlenmesi, aynı zamanda bu tip hastaların balon ve stent ile tedavisi, aort, mitral, triküspit kapak rahatsızlıklarının ameliyatsız modern yöntemlerle tedavisi, doğuştan kalp deliklerinin kapatılması, şah damar ve bacak damarları tıkanıklıklarına müdahale genelde hastalarımıza en fazla yardımcı olduğumuz konular. Kalp insan vücudu için en hayati organlardan biri, belki de en önemlisi. Kalp hastalıkları hastanın ani olarak hayatını ve sağlığını kaybetmesine neden olabileceği gibi yıllar içerisinde kronik olarak hastanın genel sağlığı etkisine de olumsuz etkileri olabilmekte. Bundan dolayı bu tip hastalıkların, kalp rahatsızlıklarının erken tanısı, önlenmesi ve zamanında müdahalesi hem biz hekimler için hem de hastalar için çok önemli. Bayındır İçerenköy Hastanesi'nde çalışacak olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hastalarımla tanışmak için sabırsızlanıyorum.